Çok güzel bir soru, çok önemli bir soru. Fonksiyonlarda x'i nasıl yalnız bırakıyorduk? Bilinenleri böyle y'de biriktirip y eşittir biz fx diyorduk ya, sonra da o x'i yalnız bırakarak tersini buluyorduk. Ben sana desem ki y eşittir arc tanjant iki x artı bir. Her tarafın tanjantını alıyorum. Tanjant y eşittir tanjant arc tan iki x artı bir. Bir fonksiyonun tersinin tersi, yani şey gibi düşün. F bileşke F'nin tersi ya da F'nin tersi bileşke F bizde I x'i yani identity x'i birim fonksiyonu veriyordu ya. Bak burada da gitti. Ne oldu? Tanjant y eşittir iki x artı bir. Şu parantez gibi düşünelim. Tanjant y eksi bir bölü iki x. Şimdi f'in tersinde x ne oldu? Tanjant x eksi bir bölü iki ile D seçeneği sorunun cevabı oldu.